Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, şimdi SPK onayladı. İki tane şirket daha halka arz oluyor. Bunlardan birisi TAB arkadaşlar, TAB Gıda, diğeri de Vera Konsept. Şimdi bu videoda ben TAB Gıda'dan biraz yüzeysel bahsedeceğim. Sonra Vera Konsept'e geçeceğim. Vera Konsept Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bunu beğendim açıkçası. Şimdi TAB'a karşı ön yargılarım neler? Onları baştan söyleyeyim. Daha doğrusu şimdi halka arzlara karşı artık biraz daha temkinliyim, endişeliyim. Başkaları gibi arkadaşlar prim yapmanın peşinde değilim. Yani biraz gerçekçi olmak lazım. Biraz işte iyilik yapmak lazım. Güzel şeyler söylemek lazım. Şimdi son dönemlerde biliyorsunuz şirketlerin çoğu halka arz oluyor. Şimdi TAB'a karşı olan ön yargılarından bahsedeyim. TAB arkadaşlar, şirket şu anda halka arz oluyor. Hisselerinin tamamını satarsa ve hissenin bir tane hisse değerini de arkadaşlar 130 TL olarak fiyatını belirlemiş. 6.8 milyar TL'lik bir halka arz büyüklüğünden bahsediyoruz. Yani muazzam büyüklükte bir halka arz ve bir gıda şirketi arkadaşlar. Bu gıda şirketi 1994'ten beri Türkiye'de faaliyet gösteriyor ve Türkiye'nin öncü gıda şirketlerinden birisi, bir numaralı işte uluslararası alanda markaları Türkiye'ye getiren bir şirket olduğundan bahsediyor. Faaliyetlerini işte bu şekilde sürdürüyor. Beni düşündüren şey şu, madem ki bu kadar hani köklü bir firmasın 1994'ten beri, işte senin normal sadece halka arz büyüklüğün bile 6.8 milyar TL ediyorsa sen bugüne kadar neredeydin? Niye halka arza girmedin? Niye borsada işlem görmeye başlamadın, değil mi? Bu biraz insanı düşündürüyor açıkçası. Bir diğer husus da son dönemlerde biliyorsunuz işte normal politika faizinin artması, işte enflasyonun artması, tüketici kredilerin artması, işte normal ihtiyaç kredilerinin artması, konut kredilerinin artması arkadaşlar. Bütün kredi faizleri hepsi artmış durumda. Bana göre bazı şirketler arkadaşlar finansal borçlarını ve kredi, orta ve uzun vadeli kredi borçlarını kapatmak amacıyla en cazip olarak borsada halka arzı uygun görüyorlar ve izahnamelerinde de bunu yazıyorlar. Yani diyorlar ki işte biz halka arz olacağız. Halka arzda elde ettiğimiz gelirin işte örnek veriyorum %30'unu %40'ını biz ne yapacağız? Kredi ve borç ödemelerimizde kullanacağız diye izahnamelerinde arkadaşlar taahhütte bulunuyorlar. Bunu SPK'ya bildiriyorlar. SPK'da arkadaşlar finansal verileri ve paraları kontrol altında tutmak için işte çoğu şirketin halka arzını onaylıyor. Son dönemlerde işte dikkat ederseniz borsada artık neredeyse işte mahalledeki Mehmet amca bile işte dükkanını halka arza koyup neredeyse o da onay alabilecek bir düzeye gelmiştir. Ya bazen de eleştirmek lazım. Tabii ki biz para kazandık, tabii ki biz halka arzlara girdik arkadaşlar ama bundan sonraki süreçte biraz daha dikkat etmemizde yarar var. Şunu söyleyeyim.
Yani bizim sırtımızda zenginler daha zengin olmasın. Zaten zenginler daha çok zengin oldular ülkemizde. Zengin ile arkadaşlar fakir arasındaki ya işte o çizgi gittikçe artmakta. Biz buna müsaade etmemeliyiz. Yani yatırımlarımızı bile yaparken de dikkatli olmalıyız. Şirkete karşı yani nasıl söyleyeyim? Gelecek vaat ettiğini ben düşünmüyorum açıkçası. Yani nasıl yani yurt dışındaki firmaları işte Burger King gibi işte siz kendiniz bakarsınız izahnamesinde ya da şirketin kendi web sitesine girersiniz. Markaları, ünlü gıda markalarını arkadaşlar Türkiye'ye getiren öncü firmalardan birisi olduğunu söylüyor. Bu nereye kadar sürebilir ki? Bunu sürdürebilirlik özelliği ne olabilir ki? Bu nasıl bir gelecek vaat edebilir ki? O yüzden ben çok fazla olumlu yaklaşmıyorum. Bana cazip gelen Vera Konsept arkadaşlar. Vera Konsept gayrimenkul yatırım ortaklığı bana daha çok cazip geldi. Bir de fonun kullanımı konusunda hani işte bu şirket Vera Konsept şimdi halka arz olacak ya, işte izahnamesinde belirtmiş. Demiş ki ben bu halka arzda elde ettiğim geliri şurada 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 kullanacağım diye söylemiş. Halka arz büyüklüğü verileri birazdan söyleyeceğim. Şimdi bu şirketin tarihi henüz netleşmedi. Netleşince paylaşırım sizlerle. Fiyatı 15 lira 78 kuruş. Bu arada şeyin fiyatı ise arkadaşlar TAB Gıda'nın fiyatı 130 TL olarak verilmiş. Hani o yüzden hani çok yani TL bazında da normal işte sektörüne de baktığımız zaman çok böyle uçuk bir fiyat gibi geldi bana. O yüzden çok fazla açıklama gereği duymuyorum. Şimdi tamamı eşit olacak. Eşit olarak dağıtılacak. Yani hem Vera Konsept arkadaşlar hem bireysele hem de kurumsala, yani Tarkim gibi düşünebilirsiniz. Hani neden hep Tarkim'e örnek veriyorum? Yani son dönemlerde halka arzlarda en güzel prim yapan hisselerden bir tanesiydi. Hisse sayısı azdı ama çok güzel de prim yaptı. İşte biz de burada Vera Konsept'te arkadaşlar kısa vadede böyle halka arzına katılıp çıkacağız. Yani biz burada para kazanımı peşindeyiz. Bu gayrimenkul şirketlerin bütün gayrimenkulleri arkadaşlar uzun vadeli olarak düşünmüyoruz yani onu söyleyeyim. Burada amacımız para kazanma olacak. Hisse sayısı 55 milyon lotu olacak. Aracı kurum integral yatırım. Fonun kullanımı bu bizim için önemli. Biz bu şirketin halka arzına katılırken işte %100 arkadaşlar yatırım ve işletme sermayesi. İzahnamesinde bunu yazmış Vera Konsept. Yani neler yapacak? Proje finansmanı, otel projesi finansmanı, Yeni arsa ve proje finansmanı, işletme sermayesi gibi konularda arkadaşlar bu parayı kullanacak. Yani şunu belirtmemiş izahnamesinde. İşte ben bankaya şuraya buraya borcum var, ben borcumu ödeyeceğim diye bir izahnamede öyle bir şey bilgi yok. Yani sadece yatırım yapacağım. Nakit parayla, bu aldığım parayla arkadaşlar yatırım yapacağım. Finansman sağlayacağım şirketime. İşte kısa ve orta vadede ya da uzun vadede arkadaşlar şirketin bu parayı güzelce değerlendirebileceğini ben düşünüyorum. İşletme sermayesi olarak kullanacağız söyledik. Fiyat istikrarı arkadaşlar var. 30 gün boyunca fiyat istikrarı var ama bu fiyat istikrarı şu anda izahname henüz yeni çıktı. Ben de detaylarını tam inceleyemedim. Finansman fiyat istikrarı halka arzda elde ettiği gelirle mi yapacak yoksa işte dışarıdan bir parayla mı yapacak? O konu hakkında henüz net bilgi yok elimde. Onu da arkadaşlar sözüm olsun sizlerle paylaşırım. Halka açıklık oranı %26.83. Halka arz büyüklüğü 867 milyon TL'lik arkadaşlar. Küçük bir şirket olduğundan bahsedebiliriz. T1 ve T2 de uygundur. Yani siz buna nakit parayla katılmak zorunda değilsiniz. Karda olduğunuz bir hissenizi arkadaşlar satıp bu şirketin halka arzına katılabilirsiniz. Yani Vera Konsept bana TAB Gıda'dan daha cazip geldi. Ya 6.8 milyar TL'lik halka arz ne demek? Yani bütün hisseleri şirketin normal piyasa değeri yani aklım almıyor ya, 6.80 milyar TL ediyor mu? Yani ederi var mı bu kadar? Şirketin bütün hasılatı, malı, işte demir başından tutun bütün her şeyini toplasanız bu kadar para eder mi? Ben edeceğini zannetmiyorum. Çünkü 6.8 milyar TL çok büyük bir para arkadaşlar. Bana çok işte şey gelmedi, iç açıcı gelmedi. Bir de izahnamesine baktığım zaman kredi ve borç ödemeleri de var. Yani parayı orada değerlendirebileceğini ben düşünüyorum. Sıkışık durumda olan bir şirket olduğunu düşünüyorum. Siz diyeceksiniz hocam çok büyük bir şirket, şöyle böyle bir sürü firmayı işte yabancı firmayı Türkiye'ye getirmiş. İşte yok bilmem ne döner var Türkiye'de, yok işte burger var, bilmem ne var. Tavuk var, bilmem bir sürü arkadaşlar. İşte bir herhangi bir AVM'ye gittiğiniz zaman böyle yemekler falan yiyorsunuz ya. İşte usta dönercim bilmem ne, bunlar hepsi bu şirketin çatısı altında birleşmiş. Bu şirket sözde işte yurt dışından bu firmaları Türkiye'ye getiren işte çatı bir şirket, öyle söyleyeyim. Bu TAB Gıda'nın adı altında bir sürü birleşik şirket var. Öyle yani şirkete baktığım zaman öyle görünüyor ama şirketin bir de borcu var. İşte şu dönemde yani her şey, bak kriz dönemleri olur, her şey olur. İnsanlar her şeyden kısabilirler, tamam mı?
Giyiminden kısar, işte gezmesinden kısar. Bizim insanlarımız hep böyledir. Yani ülkemizde de bu vardır. İşte pandemi dönemi oldu, şu oldu, bu oldu. Her şeyden kısarız ama boğazımızdan asla kısmayız. Yani gıda sektörünün bu kadar fiyatlandığı ülkemizde bu şirket nasıl oluyor da hem gıda sektöründe faaliyet gösteriyor hem de işte bilançolarında zarar yazıyor. İşte kredi borçları oluyor. Buna aklım almıyor. O yüzden arkadaşlar TAB Gıda'yı bu konuda eleştiriyorum. Sizin de tabii ki görüşleriniz olabilir, eleştireceğiniz şeyler olabilir. Yorumlara yazabilirsiniz. Vera Konsept'in halka arzına katılacağız. Tarihi netleşsin. Detaylı bilgileri veririm. TAB Gıda'ya açıkçası ben katılmayacağım. Sizler katılabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Tabii ki özgür iradenizle işte son kararınızı siz her zaman kendiniz verin. Böyle videoları benim videom olsun başka videoları izleyerek karar vermeyin. En son kararı her zaman kendiniz verin. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.